Hate you 'cause I don't wanna call you, but I won't. 'Cause I know that you would rather be alone.
Ünlü oyuncu Belçim Bilgin erkek kardeşi Ferhat Bilgin'le bir derginin partisine katıldı.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Çok sağ olun efendim.
İyi, siz nasılsınız acaba?
Çok şık gördük sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl bir geceydi?
Güzel bir geceydi. Birlikte çalışıyoruz. Aynı zamanda dergi yaparlarken birlikte çalışma fırsatımız oldu bazı fotoğraf çekimlerinde. Çok keyifli bir geceydi. Böyle yavaş yavaş yeniden ısınıp bir araya gelmeler bence hepimizin çok özlediği şeyler. Aşıları olup eğlenmeye ve hayata devam.
Ee, siz, siz ne zaman kapak olmuştunuz?
Sevgiler.
Hatırlıyor musunuz?
İnan ki çok zaman oldu ama çok etkileyici bir çekim yaptığımızı hatırlıyorum. Erdi ile yapmıştık çekimi. Sen burada böyle insert girip orada onları bulacaksın, bilmiyorum yani.
Son olarak Hekimoğlu dizisine konuk olan Bilgin yeni projelerinden bahsetti.
Bir proje soralım.
Yeni projeler var. Çok fazla şey için çalışıyorum. Kendi geliştirdiğim projeler de var. Aynı zamanda oyuncu olarak da netleşsin falan, ondan sonra konuşalım, duyalım, zaten eminim e, paylaşacağız.
Ee, dijitale mi düşünüyorsunuz?
Kendi projelerim çoğunlukla dijitale ve aynı zamanda birazcık daha böyle sahne deneyimi üzerine seyirciye bir deneyim yaşatma hayali olan işler. Ama e, oyuncu olarak olacağım işler e, daha çok dijital. Dizi ve ben klostrofobiya. Henüz onu...
Bir detay alabilir miyim bizden?
Tabii. Ferhat Bey, siz de gelir misiniz sevgili kardeşim? Daha önce bizi <laughs> başka türlü yazmış erkek kardeşim.
Erkek kardeşim, çok memnun oldum.
<laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Don't matter where I'll be, 'cause you're always in my head, like a song I can't forget.